Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ilk defa deneyeceğim bir model var. Kalıp gibi duracak bir model. Çünkü gözlemelerini küçük küçük yapacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çok beğendiğim bir model ama biraz zaman aldığı için ancak fırsatı oldu. Bu yazmanın kenarına da yakışacağını düşündüm ve bunu hazırladım. İçerisindeki renklerin hemen hemen hepsini kullanacağız. Ben birazcık böyle gene sıkı bırakmaya çalışacağım. Dileyenler açabilirler. Burada göstereceklerim şimdi reklam değil. Kesinlikle. Yani almayı düşünürseniz diye söyleyeceğim şeyler olacak. Yazmam Reyhan İpek, zaten bunun kenarına daha öncesinde de çok defa model yapmıştık. Böyle pastel tonların olduğu çok çok güzel bir yazma. Reyhan İpek markası. Zemin rengim taş rengi. İçerisindeki renklerim de bu şekilde. Daha hala bu modelden, bu desenden bulabilirsiniz bence. Çünkü bu son aldığım yazmalardan hanımlar. Devamı vardır diye tahmin ediyorum. Şimdi buradan renklerimizi ayarlayalım. Yapacağımız modelimizde artırmalarımız var. Kenar artırmalarını yapacağız. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ama yeni başlayan, daha hiç yazma yapmamış ya da birkaç hani zürafayla başlayan arkadaşlarımız zorlanabilir. Ama diğerleri hani birkaç tane model yapanlar yapabilirler hanımlar. Böyle bir sarım var. Bu sefer sarım 41. Gene altın başak. Böyle bir yeşilim var. Çizmeli 315. Turuncu rengim altın başak 47. Ve şöyle bir kahverenginin bir tonu var. Bu da Kaplan marka hanımlar. Altın başak bulamazsam çizmeli ya da leylak bulamazsam Kaplan'da uygun olan bir rengi bulursam eğer onu alıyorum diye söylemiştim. Bu da Kaplan 426 bunun da numarası. Yani bu mesela bu rengin benim şu anda aldığım yerlerde belki rengi tonu olmayabilir ama tabii ki hepsinin de tonları mutlaka altın başaklarda, leylaklarda falan da vardır ama ben burada bulamadığım zaman Kaplan alıyorum. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet, zemindeki zürafalarımı hazırladım. Şimdi şurada ara modelimizi buraya bırakırız. Hemen şuradan modelden başlayalım. Bunun için de şuradan biraz ipimi paylı bırakarak düğüm atıp başlayacağım. İp atlatacağım. Onun için birazcık ipimi paylı bıraktım. Bu şekilde başlayacağım başlarken. 5 tane zürafa bu tarafa geleceğim.
Tabii buradaki ipi de aradan yürütüyorum gelirken. 5 zürafa yaptım. İpi de aradan yürüterek geldim. Bu şimdi daha fazla geriye gitmez. Onun için bunu buradan aldım fazlalığını. Şimdi ipimi atlatıyorum. Başa doğru aldım. Hemen buradan gene eksiltme işlemleri yapıp buradaki gözlemelerim 4 kalacak. Evet, 4 kaldı. Şimdi tekrar ipimi atlatıyorum. Başa. Burada sayım 3 kalacak. Onun için bir tane geldim. Sayım 3 kalacak ama orta kısmına da üçlü bir pırpır yapmam gerek. Onun için de buraya gelip bir tane zürafamı yapmıştım. Şu ikinci zürafama geri dönüyorum. Ve buraya şöyle 3 tane pırpır yapacağım. Şöyle şu boylarda 1, 2 ve 3. Evet. 3 tane pırpırı yaptım. Buradan şu dip noktasına bir sık iğne ile geçeceğim önce. Çünkü kenarda bir tane bizim pırpırımızın olması gerekiyor. Şu tarafa atlarken. Burada var ya bir tane, bir tane de burada olacak. Şöyle kenardakini de yaptım. İyice sıkılaştırıyorum. Ve buradan kestim. Evet, şimdi burada turuncu rengimle devam edeceğim. Kenarda olan şu iki tane gözlememizle işlemimizi başlayacağız. Buradan hemen başlıyorum. 3 tane gözleme ile başlayacağım. Buradaki gözlemelerim kesinlikle küçük küçük gözlemeler olacak. Bu önemli. 1, Şu pırpırları ben şöyle arkaya doğru alayım. Daha rahat görünsün. 2 ve 3 tane ile başlıyorum. Şimdi 3 bunu yaptıktan sonra şu fazlalığı gene alabiliriz. Başa kadar geldikten sonra zaten o içeriye doğru artık kaymayacaktır. İpimi atlatıyorum. Şöyle baş kısmına. Buradan şimdi kenar artırmaları yaparak ilerleyeceğim. 3 burası 7 ya da 8 olana kadar ilerleyeceğiz hanımlar. Biraz ilerleyelim, ona göre karar verelim, yani ne kadar olacak. Boyutuna bakacağım modelin boyutuna göre 7'de de bitirebilirsiniz, 8'de de bitirebilirsiniz. Dileyen daha uzun da yapabilir aslında burayı ama şöyle 4 tane oldu. Kenar artırması yapıyorum hep. Aynı şekilde burayı devam edip gideceğim. Tekrar ipimi başa alıyorum. Şimdi buradaki gözlemelerimiz gayet küçük ya. Bu modeli suni ipeklerle de yaparsanız çok güzel durur. Kenar artırması yapmak için kenardaki geldiğim gözlemeye tekrar batıyorum. Ve buradaki kenardaki artırmamı küçük yapıyorum. Eğer büyük yaparsanız, buradaki yani kenardaki gözlemeyi büyük yaparsanız modeliniz yamuk gider. Onun için o kenardakini hep böyle küçük yapıyoruz. İç kısma geliyorum. Farklı yapacağım hiçbir şey yok hanımlar. Bakın şu başa kadar geleyim. Şöyle. Bu iç kısımları geçiyorum zaten. <clears throat> Her bir gözlemeye batarak. <clears throat> Şurada şimdi en sonda şurada geldiğimin içerisine de tekrar batacağım. Burada da kenar artırması yapmış olacağım. Tekrar batarak kenar artırmalarımızı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ben burayı 7 olana kadar devam ediyorum.
Evet, 7 tane oldu. Şimdi 7 tane olduktan sonra tekrar ipimi başa alıyorum. Bu defa da eksiltme işlemlerini yapacağım. Tam böyle gene üzerinden şu şekilde atlattım. Burada bolluk kalmayacak hanımlar. Yani şu kenarlarda çıkarken yukarıya ya da aşağıya inerken kenarlarda bolluk olmayacak kesinlikle. Başa aldım düğümümü. Şimdi artırma yapmadan hemen yandakine geçiyorum. Eksiltiyoruz böyle olunca da. Sayım 6 kalacak. Burayı da böyle bir kalana kadar devam edip gideceğim. Her bir gözemeye, sırası gelen her bir gözemeye batıyorum. Şimdi tekrar başa alıyorum. Burada gene farklı yapacağım bir şey yok. Onun için ben burayı tamamlayayım. İpimi gene böyle atlatacağım. Ve burası bir kalana kadar devam edip gideceğim. Evet hanımlar, bakın 1'e kadar geldim. Burada şimdi bitiriyorum bunu. Ve aynı rengimle şimdi şurada bizim üçlü bir pırpırımız vardı. Onu ben geriye almıştım. Daha rahat görünsün diye. Bir de şurada tek bir tane vardı ya. Şöyle. Şurada bulunan bu tek kalana da gene aynı şekilde başlayacağım. Bu yapraktan bir tane daha yapacağız yani. Şuraya hemen başlıyorum. 3 tane gözlemeyle başlayıp bunun aynısından bir de buraya yapacağım. Şimdi bunu böyle yapacakmışız madem, ortadakini niye sonra yapmadık diye düşünen arkadaşlarım olabilir. Biraz farklı yani. Şimdi bunu bitirdikten sonra bu turuncuların üzerine bir işlem daha yapacağız hanımlar. Yapımı belki bir tık farklı bir model. Bunu hemen bunun gibi tamamlayayım ben. Bir sonraki işleme geçelim.
Evet, ben bir diğerini de böyle tamamladım. Şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Benim burada düğümlerim oldukça sıkı. Ben oradan kesiyorum ama eğer düğümlerinize güvenemezseniz bunu şöyle biraz bir tık geriden de kesebilirsiniz hanımlar. Yani şöyle biraz geriden kesersiniz. Bunun içerisinden gene kenarlarını yürüterek gideriz. Ama kenarına kontür yapacağız biz şimdi bu modelin. Kontür yapmayacak olsaydık eğer bu kenarlarda gene hiç taşma olmadan kesecektik. O zaman da birazcık daha şöyle şuradan kesip çakmakla yakardınız. Öyle de yapabilirsiniz. Yani eğer düğümlerinize güvenemeyecek olursanız diye söyledim yani bunları. Yeni başlayan arkadaşlarım için söyledim. Şimdi bu modelde farklı olan şey, kenarlarına kontür dolaşacağız hanımlar. Hem bunlar birbirlerini tutacak hem de kenar kontürlerini dolaştığımız modellerimiz daha böyle kalıp gibi sağlam duran modeller oluyor. Şimdi burada aynı renkle yapacağım gene kenar kontürünü de geçerken. Önce ipimi tutturuyorum. Buradan aradan ip yürütmek isteyenler yürütebilirler ama ben polyester iplerle yapıyorum ya şimdi zaten bunlar bir tık kalın. Onun için sadece böyle kenar kontürü geçeceğiz. Bütün gözlemeleri şöyle tek tek batıyorum. Buralarda böyle pırpır yapar veya işte gözleme yapar gibi değil de sık iğneyle kontür geçiyorum sadece. Hiç atlamadan hepsine batacağım buradakilerin. Bu kısmı yaparken hani burayı yapmasak olur mu diye bence düşünmeyin. Çünkü bunlar modeli de hem bence farklılaştırıyor hem de çok sağlam yapıyor yani. Daha böyle iğne oyasında zaten kalıp gibi durması çok önemlidir ya. Şöyle bakın buraya kadar geldim. Şimdi bu tepe noktasına geldiğimde bir tane burada gözlemem vardı. Bunun içerisine girdim önce. Aynı gözlemenin içerisine tekrar giriyorum ki dönerken burayı düzgün bir şekilde dönmüş olayım. Bakın aynı gözlemenin içerisine tekrar girdim. Şimdi buradan dipten başlayıp aşağıya doğru ineceğim.
Gene bütün gözlemeleri burada batıyorum. Sırası gelenlere. Şimdi şuraya kadar geleyim hanımlar. Burada videoyu durdurmak istemedim. Bu 7 tane gözlememizin olduğu köşeye kadar geliyorum. Şu da sonuncusu. Yani şurada artırma işlemlerini yaptığım gözlememe kadar geldim. Şimdi burada aşağıya dip noktasına inmeyeceğim ben. Buraya inip buradan çıkmayacağım. Şuradan birlikte bağlayacağım bunları. Bunun da tam böyle gene yedincisine gelecek şekilde burada da bir boşluk kalmayacak şekilde tutturdum. Buradan devam edeceğim şimdi. Bakın şu ipimizi de bırakmıştık ya, onu da gene burada aradan götüreceğiz. Onu da göstermiş olayım. Belki de böyle hani ip bırakarak şu kenarını biraz fazlalık bırakmak sizler için daha kolaylık olabilir. Gene burada tepe noktasına geldiğimde önce giriyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir minicik burada gözlemem oluşuyor. Yani bakın şöyle bir şey. Bunu da bununla birlikte şimdi alıp böyle gideceğim aşağıya doğru buradaki ipi. Şöyle içerisine kattım ve geliyorum. Buradan aşağıya artık zemine kadar ineceğim. Her bir gözlemeye batarak. Diğer tarafla da aynı olmuş olacak. Benim şu iğnemin arkasındaki bakın düğüm biraz geriye doğru gidiyor. Çok sık olan gözlemelerde şuradan tutup bunları arada sırada şöyle çektirmem lazım. İğnemden çıkmasın diye, ama çok küçük gözlemeli olan yerlerde bazen iğneden kurtulabiliyor orası. Sorun değil yani, onlar çok nadiren olan şeyler hanımlar. İğnenin arkasına yine düğüm atmak bence en iyisi. Kolaylık oluyor yani yaparken. Hem ipler birbirine karışmıyor, hem iplerin katları daha az ayrılıyor, ayrılması olmuyor. Hem iğneniz kaybolmuyor mesela, hem ipi sonuna kadar kullanmış oluyorsunuz. Şuradaki düğüm attığımızda. Şu en sonuncuya geldiğimde de şöyle iki kez dolayıp buraya artık sıkıca bir son düğümünü atacağım.
Bakın şöyle. Zaten şu anda da böyle ütülü gibi duruyor ve hem gözlemelerimiz küçük hem kontür işlemlerini yaptık. Burası inanılmaz. Bakın çok sert bir modelimiz oldu burada. Yani bu mümkün değil. Bozulmayacak bir model. Bu şekilde. Üçlü pırpırımız var. Onları ön tarafa doğru alacağız. Şimdi tekrar yeşil rengimle buradaki bakın şuradaki bir gözlememle bu tam karşısına denk gelecek. Gözlememin arasına bir köprü atıyorum. Tam şöyle karşısına denk geliyor. Şuradaki gözleme. Zaten küçük olacak burası. Yani şöyle bakın minicik bir, sadece bir zürafa kadar bir büyüklük var. Buna geri dönüyorum hemen. Ve 3 tane de buraya pırpır yapacağım. Bunu gene yeşille yaptım. 1, 2, evet şunu kesmedik buradan. Atlattıktan sonra kesebilirsiniz geriye döndüğünüz zaman. Ve 3. Gene düğümlerin çok sıkı olması lazım. Bunları da hep böyle dibinden keseceğim. 3 tane de burada pırpırımız var. Burada hardal sarısıyla devam edeceğim. Sizin yazmanızın içerisinde farklı bir renk varsa gene onları da kullanabilirsiniz. Şöyle yapacağız. Şuradan başlayayım. İpimi tutturuyorum. Çok büyük olmayacak. Buralar tohum ya. Minik minik yapacağız. Şöyle 1, 2 ve 3. 3 tane pırpır yapıyorum. Bu 3 pırpırımı topluyorum. Şöyle yukarı kısımda birleştiriyorum tohumlarımı. Bunları da yine aynı şekilde yapıp aralarda kalan ipleri de keseceğim hanımlar. Şimdi buradan böyle ip atlattım. Gene 3 tane pırpırımı yapıp bittikten sonra da buraları şöyle keseceğim.
Dileyenler kestikten sonra yakabilirler. Buradaki 3 tane yeşilimin olduğu yere bu işlemi yapacağım. Şuradakilere de gene buradaki 3 tane pırpır yapıp büzme işlemini buradakileri de yapacağım. Yani buralara da tohumlarını hazırlayacağım. Evet hanımlar. Bakın. Modellerimin böyle hepsini tamamladım. Şimdi bazı şeyleri tekrar tekrar <clears throat> yapıp durunca video çok uzun oluyor. Onun için şuraları ben kendim tamamladım. Aralarını nasıl yaptığımı şimdi size böyle bitmiş haliyle söyleyeyim. Burada 8 tane zürafam var. Arada 8 tane zürafa. 9. da bu ara modelimi bıraktım. Yani şurada yaptığımızın aynısı, sadece kenarlarını 3'er tane yapmadım. Ortaya bir tane yaptım. Gene burada 8 tane zürafa bıraktım. 9. ile 10.'unun arasına modeli yaptım. 8 zürafa 9. ile 10.'unun arasında modeli. Burada da gene 8 zürafa var. 9.'dan başladım. Daha sonra 5 tane ilerledim. Burayı zaten geri dönerek yapıyoruz. Bu şekilde yaptım bu kısımlarını. Zaten böyle anlatınca belki çok daha kısa sürede anlaşılmış olmuştur inşallah. Çok güzel bir model. Kesinlikle ütülü gibi duran bir model. Şu an ben hafif bir ütüsünü yaptım ama yapmadan önce de zaten elimde ütülü gibi duran modellerden bir tanesi oldu. Çok çok böyle kalıp gibi duran modellerden birisi. Kesinlikle yani bu modelin bozulma yapma ihtimali asla yok. Şimdi arkadan da zaten biz bunu bağladık. Kenarlardan da böyle geçtik ya, yani bunların kıpırdama ihtimali de yok. Şuralardakiler de zaten hani tek tek toparlanıp büzülüyor. Onun için böyle hiç bozulmayacak modellerden bir tanesi oldu. Bence çok güzel bir model hanımlar. Birazcık büyük model seviyorsanız eğer bu modelde gene size göre olabilir. Bazı kişiler çok böyle çıtı pıtı model seviyor, büyük model sevmiyor ama ben büyük modelleri de seviyorum. Özellikle mesela böyle özel günlerde ya da kına gecelerinde falan böyle iri modeller bence çok güzel duruyor. Bunlar tam böyle çeyizlik diyebileceğim modeller hanımlar. Araları bana göre iyi. Açmayı düşünen arkadaşlarım şunlardan ekleyebilirler. Daha sık yapmayı düşünenler olursa, mesela iki tane bırakmayı düşünenler olursa bu o zaman şurada olmuş olacak. Bakın şöyle durur o zaman da görüntü olarak.
Böyle yapmayı düşünürseniz 3 tane olduğunda da bu şekilde. Şöyle arkasını da yakından göstereyim. İp eklemelerimiz falan kesinlikle gene belli değil. Yeni başlayan arkadaşlarım için belki bir tık zor gelebilir. Çünkü artırmalarımız var. Yani artırmalarda zorlanıyoruz dediğiniz için böyle söylüyorum. Yoksa detaylı bir şekilde de anlatmaya çalıştım. Herkes yapabilir umarım. Bu modeli hiçbir değişiklik yapmadan böyle yapılacak olursa eğer aşamaları olan bir model bana göre. Onun için de 1200 TL civarında olabilir. Yani bu benim aşağı yukarı verebileceğim fiyat olur. Minimum fiyat olur yani. Bunun aşağısını düşünmezdim ben. Şöyle yazmamın içerisini de göstereyim. Yazmamın belli bir yönü var. Çiçekleri hep aynı tarafa doğru bakıyor. İçerisindeki renkleri kullandık. Sadece zemindeki taş rengimi kullanmadım. Bu turuncuyu, kahverenginin tonunu, yeşili ve hardal sarısını kullandık. Bakın şöyle şurada çiçeklerin sapları gözüküyor. Hep aynı tarafa doğru bakıyor. Biz şimdi bu kenardayız ya, size biraz ters kaldı. Yazmanın içerisindeki duruşu da bakın böyle. Ben yazmasıyla falan her şeyiyle çok yakıştırdım hanımlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla videoyu paylaşabilirsiniz. Buradaki gözlemelerimizi biz minik minik yaptık ya. Bu modeli, yani bu ve bunun gibi modelleri özellikle suni ipekle de yaparsanız çok güzel olur, onu söyleyeyim. Yani pırpırlı modellerden ziyade hani böyle çok sık düğümlerle çalışılmış modelleri suni ipeklerle de yaparsanız gene çok güzel durur. Böyle salkım salkım, döküm döküm bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde gene farklı modellerle devam etmeye çalışacağız inşallah hanımlar. Bunun için de videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.